Senin ailenin, senin mesleğini kabullenmesi nasıl oldu?
Ee, şefim biz ya şöyle hani sürekli memur ol, memur ol, memur ol diye dayatıyorlardı. Ve ben de hani bu mesleği sevdiğim için memuriyette de geçmek istemiyorum. E, deprem bölgesine gittik. E, üçüncü gün iletişim kurduk böyle. Hani ortamı, durumu aktarıyoruz. Hani ne olduğunu aktarıyoruz. En son annem böyle ağlayarak seni hep böyle memur hayal etmiştim ama hani e, bu devletin demek ki aşçıya, yemek yapacak insana da ihtiyacı varmış dedi. Ve bu benim hani hem etkiledi hem gururlandırdı tekrardan.
Gerçekten de öyle değil mi? Yani.
Evet öyle. İşte daha önce de konuştuk ya. Yani bu ülkenin her şeye ihtiyacı var. Ama maalesef hep de bir ön yargı var.
Evet, evet. Burada olmak tabii çok zor ama orada olmak daha zor Mehmet. Hiçbir şey yapamıyorum. Lan döneyim mi diyorsun? Dönsem ne yapacağım diyorsun. Zaten burada bir sürü şey var. Ee, orada olmak da çok zor yani.
Zor olmaz mı abi? Her gün telefonlaşıyorduk işte senden yani.
Ve mesela seni aradım, ben yoldayım diyorsun. Sonra Türev'i aradım, ben yoldayım çıktım abi diyor.
Evet.
Maksut'u aradım. Artık zaten üçüncü, dördüncü aradıktan sonra önce tabii insan doğal olarak bölgedekileri arıyor. Herkes yoldaydı biliyor musun? Yani ben dört beş saat sonra hangi şef arkadaşımı arasam oraya nasıl gidiyorum, buraya nasıl gidiyorum? Uçakla mı gidiyoruz, şeyle mi gidiyoruz? Çok.